Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize günaydın, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Şu an sabah yedi. Biz bugün halı yıkayacak. Yıkarken de videosunu çekiyoruz. Böyle halıyı serdim üzerine. Burada şey aldık. Domestos'la deterjan aldık. Tozumuz var. Halı yıkamak için fırçamız var. Sünger var. Mutfak sünger çok lekeli yerlere döküp böyle fırçalamak için. Şimdi bu halımızı ben bir güzel ıslatayım. Böyle her tarafını bol deterjanlı suyla ıslatıyor. Domestos şu beyaz yerlerini ıslakken zarar vermiyor, ıslattım.
Böyle bol deterjanlı suyla bunun üstüne bir halı daha, bir halı daha, bu şekil dört tane halımız var. Dördünü de bu üçüncü halımız. En kirlileri alta, üstüne üstüne en temizleri gitgide. Böyle yapıyorum ki şu halının altındaki de alt tarafta beyazlıyor, tertemiz oluyor. Bu şekilde ıslatıp üstüne de deterjanlı su da bol bol döküp bir yarım saat ıslatacağım böyle. Hepsini tamamlayınca. Oradan sonra fırçalama işlemine başlayacağım. Bundan sonra bir halımız daha kaldı. Onu da yapayım. Tüm halılarımı ısladım. Burada da yeniden su hazırlıyorum deterjanlı. Şimdi bir yarım saat bu şekilde ıslı kalacak. Biliyorsunuz köy halıları daha çabuk kirleniyor, daha çok kirleniyor. Bol deterjanlı suyla şöyle bir yarım saat ıslansın. Kullandığım deterjan Domestos aldım, Pril aldım. Şu tasla biraz tas helkeye yapayım. İki üç helke yaptım. Şimdi bu güzel kirini bırakacak.
Fırçalama işi Sıla'ma ait. Bura bizim evin damından. Bir zamanlar her taraf yeşil gözükürken şimdi her taraf sapsarı oldu. Burada bizim çardak. Daha çardağa çıkmadık. Balkondayız. Çok önce çardağa da çıkmadık. İç yüzü, ters yüzü hep mis gibi ıslanmış, tertemiz oluyor. Arkadaşlar halıları yıkadım. Tertemiz oldular. Hepsini de serdik. Halılarımızı ben merdaneli makine tekniğine yıkadım. Hep birinin suyuna biri de, birinin suyuna biri de tertemiz oldu. Domestos kullandım. O da çok güzel, iyi oluyor. Kirini arıtmakta tertemiz pırıl pırıl oldu. Allah'a şükürler olsun.
Buraya da cibindirimizi ısladım. Bu da bunlar da kilimlerle beraber öğleden sonra yıkanacak inşallah. Onu çekmeyeceğim. Arkadaşlar, kanalımı izler, abone olur, beğeni yaparsanız memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.